Evet, güneş tutulmasının burçlara göre etkilerine devam ediyoruz efendim. Geldik yengeçlere. Yengeçler de bu dönemde yakın çevrelerinden biriyle yollarını ayırabilirler. O kişinin hakkında duyduğu bir sözden dolayı ona sırtını dönebilirler ve hayatlarından çıkarabilirler. Vazgeçme var. Bir kişiyle ilgili bir kişinin hayatıyla ilgili gizli bir sırrı öğrenip maalesef vazgeçecekler ve bu onun hayrına olacak. Seyahatleri olabilir. Seyahatler onlara iyi gelecek. Ayrıca sosyal medyada yaptığınız işlere dikkat edin. Bir söz ya da bir yaptığınız paylaşım size eksi olarak dönebilir. Onun için yaptığınız paylaşıma dijital ortamlarda, sosyal medyada lütfen dikkat edin. Bir uyarı olabilir sizin için. Maalesef bu güneş tutulmasında öncesi, 3 gün öncesi ve 3 gün sonrası çok etkili oluyor. Bu dönemde onlar da maalesef ilişkilerini sorgulayacaklar, arkadaşlıklarını sorgulayacaklar. Kişilerle iletişim kurmak zorundasın yengeç. Bu herkes dört dörtlük değil, sen de değilsin. Onun için lütfen herkesi olduğu gibi kabul etmek zorundasın. Ama maalesef bu tutulma Merküryen bir tutulma. Duyguların değil mantığın ön plana geçtiği bir tutulma. Ama yengeçte maalesef duygularıyla hareket eden ve ani öfkelenen, ani öfke patlamaları yaşayan bir burç. Bu dönemde lütfen ani öfke patlamalarından vazgeç. Vazgeç, yoksa bu senin aleyhine olacak. Mantığınla hareket etmen gerekiyor. Ve aynı şekilde ailen ile ilgili problemler yaşayabilirsin. Bu problemler de rayına girecek ve düzelecek aynı zamanda. Maddi anlamda da güzel fırsatların geldiği bir dönem. Size destek olacak şeyler gelecek. Eğer destek olacak kişilerle güzel iletişimler kurarsanız bu sizi maddi anlamda da destekleyecek. Lütfen bu fırsatları kullan ve kendine yönelt. Bu kişilerle mutlaka, sırt döndüğün kişilerle mutlaka görüş ve onlardan faydalanmaya çalış. Mesele olmayan şeyleri biliyorsunuz şu anda Jüpiter Yengeç Burcu'nda. Jüpiter de büyüten bir burçtur. Sorunları da büyütür, parayı da büyütür, ilişkileri, sevgiyi de büyütür, her şeyi büyütür. Yengeç de şu dönemde ufacık şeyleri kafasına, problemleri kafasına takıp onları büyütme yaşıyor. Maalesef bunları büyütmeyeceksin. Hayatınızda önce ben diyeceksin. Hayatında önce ben diyeceksin. O nedenle hayatınızdaki insanları da büyütmeyin lütfen. Onlar da sizin gibi sonuçta 9 ay 10 günlük. Gözünüzde çok büyütüyorsunuz.
Hakkınızda daha asıl sözler duyabilirsiniz. Lütfen bunları hiç dinlemeyin ve çöpe atın. Gerçekten bu süreç eğer dikkat ederseniz ve ailenizden destek alırsanız sizin için çok güzel geçecek. İnşallah dilerim hayrınıza olsun yengeçler. Geldik efendim aslanlara. Aslanlar biliyorsunuz balık burcundan beri, balık dolunayından beri pardon, bir zor bir süreç yaşadılar maalesef. Çok zor bir süreç yaşadılar. Evet, şöyle notlarıma bakayım. Arada bir unutabiliyorum aldığım notları. Evet, zor bir süreç yaşadılar. İş ve kariyer konularıyla ilgili çok zorlandılar. Ama bu dönemde şu anda aslanlar ön plana çıkıyorlar efendim. Evet, çıkacaklar ve biz benim diyecekler. Çevresindeki kişilerden ya da sosyal medyadan ya da tanıdığı insanlardan çok büyük destek alarak işlerini büyütme ve yeni projeler geçirme, hayata geçirme konusunda çok başarılı olacaklar. Ve gerçekten güzel şeylere imza atacaklar ve sorunları gerçekten azalacak. Yeni bir yatırım projesi de yapabilirler aslanlar. Bu da sizi destekliyor. Eğer yeni bir yatırım projesi düşünüyorsanız lütfen bu yatırım projesini yapın. Proje ortaklığı yapacaklar. Bir konuda çok büyük bir projeye imza atacaklar. Yeni başlangıçlar yapacaklar. Gerçekten iş çevrenizdeki dostlarınızdan, sosyal medyadan ve kendi partnerinizden büyük desteklerle aslanlar bu süreyi, o yorgun oldukları süreyi çok güzel kazançla çıkaracaklar ama dikkat ettikleri takdirde. Evet, bu dönemin geldik başaklara. Bu dönemin en yorulanı başaklar biliyorsunuz ve başakların bu dönemde çıkış yolu bulması gerekiyor. Başaklar için bir çıkış yolu olması gerekiyor. Gerçekten ekstra etki alıyorlar. Biliyorsunuz Başak Burcu'nda bu güneş tutulması. Gerçekten kendilerine değer vermiyorlar. Bu dönemde kendilerine çok değer vermeleri gerekiyor. Bir takım değişikliklere gidebilirler. Aykırı değişiklikler yapabilirler Başaklar bu dönemde. Venüs de bildiğiniz gibi 21 Eylül'de Başak Burcu'na geçiyor. Başak Burçları bu açıdan da şanslılar. O nedenle Başakları da tüm zorluklara rağmen, bakın tüm zorluklara rağmen en çok etkilenen burç Başak olmasına rağmen olduğu halde en güzel fayda bulacak burçlardan birisi Başak. Bunu unutmayın. Bu dönemi çok güzel geçirecekler. En çok etkilenen burç Başak olduğu halde en güzel faydayı onlar görecekler. Tüm zorluklara rağmen ay gibi parlayacaklar ve işlerinde, kariyerlerinde çok yükselecekler. Çok güzel fırsatlar geliyor, iş fırsatları ve aynı zamanda para akışları da çok güzel olacak ama biraz duygusal olarak maalesef yıpranacaklar. Biraz kendi içlerine dönecekler, kendileriyle yüzleşecekler.
Ama gerçekten kazanan onlar olacak. Başaklar için güzel bir süreç. Geldik teraziye. Teraziler biraz zor atlatacaklar. Teraziler sağlık problemleri yaşayabilirler. Uykusuzluk, ondan sonra yorgunluk gibi sorunlar, bağışıklık sistemi düşüklükleri gibi sorunlar olabilir. Terazileri arkadan vuranlar olabilir. Bu dönemde kıskançlıklara maruz kalabilirler. Yüzüne gülen insanların onları çok kıskandıklarını fark edecekler. Terazi çok ön planda olan bir kişidir. Çok güzeldir ve topluma girdiğinde fark edilir. O nedenle özellikle iş hayatında çok kıskanıldığını kendisi de görecek. Ağrıları olabilir. Bunların kesin terazi burçlarının bu dönemde arınma çalışmaları yapması gerekiyor. Eğer arınma çalışmaları yaptıkları takdirde tek başlarına bunların üstesinden gelebilecekler ve tek başlarına olayları halletmek zorunda kalacaklar. Geçmişten gelen korkularıyla yüzleşecekler. Gerçekten geçmişten gelen bir takım sorunlarla, ailevi sorunlarla, kişisel problemleriyle yüzleşecekler ve arkasından dönen oyunları görecekler. Ama dikkat ettikleri takdirde ve dimdik durdukları takdirde mutlaka bu dönemin kazanan burçlarından biri de terazi olacak.